Bu video Beyt Bilişim katkılarıyla hazırlanmıştır. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler.
Teknologlar kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Sizlere bugün farklı bir baston tanıtımıyla geldik. Bu baston hepimizin çokça duyduğu, çoğumuzun çokça kullandığı bir baston. Hangi bastondan bahsediyoruz? Kanada bastonundan bahsediyoruz tabii ki arkadaşlar.
Tabii Graft Premium Kanada bastonu lütfen. <laughs>
Evet. Bu arada ee, beraber çekiyoruz. Cuma bizim kayıtçımız ve montajcımız ve eşim Merve. Onlar da bu videoda bana yardımcı olarak yanımdalar. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk. Tabii ben maydanoz oldum bir anda.
Merhabalar.
Evet arkadaşlar, e, Kanada bastonumuzu anlatıyoruz. Gerçi birçoğumuz da kullanıyordur ya Kanada bastonu. E, yani hepimizde aşağı yukarı vardır. Mesela ben kendim normalde kullanıyorum. Bu elimizdeki poşetinden anlıyorsunuz. Hışırdatalım biraz.
Poşet hışırdatmasını çok severim.
Evet. <laughs> Çekiyoruz arkadaşlar. Açıyoruz bastonumuzu. Hazır mıyız?
Evet.
Evet. Evet. Bastonumuzu açtık. Kaç e, ekten oluşuyormuş? bir, iki, üç, dört ve beş ekten oluşan bir baston. Ucunda klasik e, silindir uçlu baston uçlarından bir tanesi var. Ben çok severim. Kendisini şöyle bir lastiğini açalım. Evet. Ben Kanada bastonlarını seviyorum. Ee, biraz daha normal bastonlara göre biraz daha dayanıklı oluyorlar. Ee, biraz daha zor eğildiklerini düşünüyorum ben. Bu benim kendi şahsi görüşüm.
Biraz da dizaynı değişmiş. Yani benim şu an elimdeki kullandığımla bu bize gelen ürün arasında biraz fark var. Mesela tutma yeri, o kız plastik yeri. Plastik değil de sanki biraz kauçuk, kauçuğumsu bir yapısı olmuş gibi. Recep, yanlış mı gördüm?
Daha çok şey gibi, e, neydi onun adı?
Yumuşak plastik mi acaba?
Evet, yumuşak süngerimsi bir yapısı var arkadaşlar tutma yerinde.
Mikrofiber falan demiyorlar buna, değil mi? Cahilliğime verin ama.
Evet diye olabilirler. Biz de çok bilmiyoruz.
Mikrofiber, karbon fiber, bilmem ne fiber.
Mikrofiber değil, pardon, karbon fiber.
Bir sürü çeşit bir sürü çeşit şeyleri var arkadaşlar.
Ben şaşırdım. Çok özür dilerim.
Kanada bastonlarını aslında hepimiz çok biliyoruz. Ee, burada biraz aslında bunun yanında bizlere gelen iki adet portakal ucumuz var. Bir tanesi kırmızı, bir tanesi beyaz.
Bir şey, bir, bir şey söyleyeceğim. Şu baston şeye geçmeden önce portakal uçları bak. Şimdi arkadaşlar normalde bizim bastonların birleştiği kısımlar var ya, orada yüzükler olur ya. Bunlar çelik mi oluyor Recep? Ne oluyor?
Hı hı. Yüzük diyorum. Ben de yüzük olarak tabir ediyorum onları aslında.
Yani bu birleştiği yerlerde onlar bak fark ediyor musun?
Eklemlerde.
Biraz daha çıkıntılı böyle hafif böyle eğimli gelmiş.
Evet. Daha çok eklem eklem gibi değil de, yani yüzük gibi değil de birbirine geçmek için sanki böyle biraz uçları genişletilmiş gibi duruyor.
Eğimli duruyor. Bir tık daha böyle eğimli duruyor.
Hı hı.
Hı hı.
Yani e, yukarı kısımda, yani plastik kısmı tuttuğumuz kısımda olan yeri biraz daha aşağıda gitgide yavaş yavaş yukarı çıkıyormuş gibi bir e, şey olmuş. Eğimli böyle hafif. Bu yüzü kısmından bahsediyorum. Bence dizaynı hoş duruyor. Ben çok beğendim ama sanki bu üst plastik kısmı, yani plastik diyorum deyip tuttuğumuz kısım biraz daha kabalaşmış gibi mi? Belki görünüş olarak daha mı kibar duruyor bilemedim ama sanki daha böyle bastonu ağırlaştırılmış gibi mi?
Böyle bir şey verilmiş. Yok. Daha çok tutma yerine daha çok böyle şey yapılmış. E, dikiş efekti vermişler. Sanki oraya bir dikişle dikilmiş gibi böyle şey yapmışlar. Özel bir e, efekt yapmışlar.
Tabii biz bunu dokunsal olarak söylüyoruz. Görünüş olarak nasıl, e, bunu bilen arkadaşlar varsa lütfen yorumlara yazsınlar.
Tamam, baston kullanırken özür dilerim lafını kestim.
Bir de estağfurullah.
Baston kullanırken e, açıkçası dışarıdan ne kadar kibar göründüğünden ziyade bana ne kadar kalite vermesi, verdiği önemli. Eğer baston kaliteliyse çok da problem değil <laughs>
Olsun, dışarıdan da
Yok.
bence.
güzel dursun ya.
E, şu anda baston elindeyken gerçekten kaliteli bir baston kullandığını
Çok güzel. Yani
Ha onu o önemli.
hissedebiliyorsun.
bence daha da dayanıklı hale
Onu öğrenmek isterim aslında.
Bir premium, bir
getirilmiş.
Hı hı.
premium hissiyatı veriyor.
Bizdeki premium mu derece? Bizim kullandığımız.
Evet.
Ama şu an daha da ben biz ne zaman aldık bunu?
Geçen sene almıştık.
Geçen sene aldık. O zamandan bu zaman daha da böyle sanki daha dayanıklı ve daha güzel bir hale gelmiş. Tasarımını ben çok daha beğendim. Güzelmiş. Recep silindir uç kullanıyor. <clears throat> Ben silindir ucu sevmiyorum. Çok çukura giriyor çünkü. Her çukura girdiğinde e, insanın karnına, böbreğine saplanıyor. Bir de bir bastonda en sevdiğim kısım hmm, en tepesinde bastonun e, plastik var ya en uç kısmında uzayan bir lastik.
Oraya bir boncuk gibi bir şey koymuşlar.
Boncuk değil, hayır, şurası. E, hani bu lastik kısmını tesbih olarak düşünün. Uç kısmını imame gibi düşünün. İmamesini böyle delik plastik değil bence bu ya.
Plastikten bir şey koymuşlar.
Bastonun kendi şeyinden bence.
Bence plastik.
Bence o bastonun kendi e, türün şeyinden, metalinden ya da
Evet arkadaşlar, bu bastonun güzel bir yanı var. Ee, az önce eşim bahsetti ya, e, çukura girdiğinde işte karnıma saplanıyor gibi. Şimdi bu bastonun bu tutma yerinden bahsediyorum. Bir yere takıldığında karnınıza sert saplanmasın diye böyle yay gibi böyle bak. Böyle içeriye doğru giriyor bak.
eğiliyor mu?
Böyle içeri doğru giriyor, gördün mü?
Ha evet.
Bastır. Böyle sert bir yere girdiğinde senin canını yakmaktan daha çok ileri içeri doğru girmesi güzel bir şey. Ee, bu sayede o mesafede canını yakmayacaktır diye düşünüyorum.
O mevzuyu biraz daha betimleyebilir misin? Ben biraz daha e, algılayamadım gibi.
Şimdi şöyle, normalde bastonun tutma alanı var ya. Orası e, içeriye doğru, yani diğer bastonun ucuna doğru yaklaşık bir on santim on beş santim giriyor.
Bir esneklik katmışlar oraya.
Evet, içeriye doğru giriyor.
Ha.
Yay, sanki içeride yay varmış gibi düşün.
Hmm.
Bastırdığında bak, sesi duyuyor musun bak?
Ha, üzerine baskı uygulandığında bir anda e, o içeri doğru geçtiği için s- Hı.
Evet, içeriye doğru giriyor. Diğer diğer ucun içine giriyor.
Ha, sana s- senin karnına saplanma durumunu falan da önlüyor veya da daha yumuşak saplanmasını sağlıyor.
Evet, çünkü normalde çukura girip direkt üstüne baskı yaptığında nasıl hani kaburgana, karnına baskı yapar ya, onun önlemek için, onu önlemek için oraya bir e, yay gibi bir şey koymuşlar zannedersem.
Çok pis bir şey ya.
O içeriye doğru giriyor. Bu da senin canını daha az yakar.
Evet.
Ama buraya zil takılabilir mi Recep?
Mantıklıymış.
Takılır. Biz, bizim bastonumuzun zilleri yine takılabilir.
Takılabilir mi?
Hı hı hı. Evet arkadaşlar. İki tane uçumuz var. Uçlara geri gelelim.
Evet.
Silindir uç sevenler ve portakal uç sevenleri lütfen <laughs> videomuzun altına bekliyoruz. Ben bir silindir uç seven olarak
Arkadaşlar sil sili silindir üç sevenler portakal üç sevenlerle yorumlarda dövüşebilir ama kavga etmeden dövüşün. Saygı sevgi se- çerçevesinde <laughs> dövüşün.
<laughs> kesinlikle. Şimdi arkadaşlar elimizde iki tane de portakal ucumuz var.
Evet. Evet.
Portakal uçları biliyoruz. Ee, görmüşüzdür ve mutlaka daha önce bir yerlerde incelemişizdir.
Hı hı.
Kendisi yuvarlak oluyor.
Portakal adı üstünde.
Evet. Ee, ve arkadaşlar şöyle iki rengimiz de elimizde mevcut. Kırmızı ve beyaz olmak üzere. Yalnız benim dikkatimi çeken şöyle bir şey oldu. Bu uçları elime aldığımda kırmızı uç beyaz uça göre daha büyük.
Beyaz uç mandalina uç bence. Yani ona niye portakal uç diyorlarsa.
Aklımdan o geçti yemin ederim.
Evet.
<laughs>
O zaman kırmızı uca portakal, beyaz uça mandalina diyoruz arkadaşlar.
Evet diyebiliriz.
Evet. Sizler için şimdi kullanmak isteyenler için e, daha önce uç değiştirmemiş için, e, uç değiştirmemiş olanlar içinse e, bir baston değiş, uç değiştirme e, şeklini anlatacağım arkadaşlar. Şimdi beyaz uçu elime aldım. Bastonu ben ters çevirdim. Yani tutma yerim şu anda evde olduğum için aşağıda duruyor. Yer, yerde yani parkenin üstünde duruyor. Bastonu silindir ucundan tutuyorum. Ee, ne tutuyorum? İşaret parmağımla baş parmağım, e, orta parmağımın ikisinin arasına aldım silindir ucu. Ve yukarı doğru, kendime doğru çekiyorum ve açıldı. Alttan lastik çıktığında sol elimin e, baş parmağı ve işaret parmağının arasında o lastiği tutuyorum. Sonra silindir ucun kancasından lastiği çıkartıyorum. Onu masanın üstüne koydum. Şimdi tekrar elimdeki, evet tabii ki de lastiği
Tabii bu esnada lastiği bırakmamak lazım.
Yoksa içine kaçar, çok sıkıntı yaşarsın.
bırakmayacağız bu sürede. Evet. Şimdi aynı şekilde beyaz mandalina uç diyoruz. Onun kancasından lastiği geçiriyorum. Sonra yavaşça sol elimin baş parmağı ve işaret parmağını bırakıyorum.
Duydunuz. Artık mandalina ucumuz kullanıma hazırdır arkadaşlar.
Evet.
Emrinize amadedir.
Evet.
Tabii ben kendim tekrar söylüyorum.
Bir bakabilir miyim?
E, portakal uç ya da mandalina uç ben sevmiyorum. E, daha çok silindir uç tercih ediyorum. İki ucu da arkadaşlar sizlerle beraber az sonra yolda deneyimleyeceğiz.
Ama yalnız e, şimdi elime aldım da bastonu, hani bu bastonun tutuş kısmının yerini hani biraz kauçuğumsu bir yapıya benzer dedik ya. İlk başlarda belki hani bu bastonu kullanmayanlar için e, bu biraz sizi zora sokabilir. Benim ellerim biraz e, avuçları kısımlarım küçük olduğu için mesela bu kısmını ben şu an tutmakta bunu zorlanırım ve bileklerim yorulabilir. Biraz daha ağır ve portakal ucu taktığınızda bir tık daha ağır olmaya başlıyor. O yüzden bu bastonu aldığınız zaman ilk başta o kavrama konusunda hani bilek gücü, ben kendi adıma diyorum da yani o bilek gücü ve tutuş şeklinde biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz belki. Belki de yaşamazsınız, bilmiyorum. Ama gün geçtikçe alışabileceğinizi düşünüyorum. Portakal ucu da ağır diyorlar ama ben zamanla kullandıkça çok sevdim ve kullanmaya devam ediyorum. Kendi bastonumun ağırlaşmasına rağmen de seviyorum. Bu bir tık daha ağırlaşmış bu tutuş kısmından dolayı sanırım.
Hı hı.
Ama yine de hoş, güzel bir dizaynı var.
Aslında
Şimdi evet.
hı, ben de ben de portakal uçlarıyla ilgili düşüncemi söyleyecektim de.
Evet, seni dinliyoruz.
Ee, şimdi şöyle, e, ben şunu gözlemliyorum portakal uç kullanırken e, yoldaki e, y-
Bu arada sen devam ederken ben uçları tekrar değiştireyim.
hı hı, böyle kaldırımda yürürken veya bir yol üzerinde yürürken
Silindir uç takalım.
Hı hı.
e, engellerin üzerinden geçerken o engellerin üzerinden daha rahat atlayıp geçtiğini, bir çukur üzerinden olsun, e, diğer şeyler olsun, diğer e, engeller olsun, daha rahat atlayıp geçtiğini düşünüyorum.
Hı hı. Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum.
Portakal uçları da tabii ki zarar görebiliyor yoldayken zamanla ama silindirlerde ben bunu çok yaşıyordum. Bir süre kullandıktan sonra içine doğru göçüyor. Ve o içine,
Ve silindir daha çabuk yıpranıyor gibi geliyor bana.
evet, ve içine doğru göçtüğü zaman da hani az önce söyledik ya işte e, işte sıkıntı yaşıyoruz, böbreğimize saplanıyor falan diye. Bu böbreğe saplama mevzularını daha çok içine doğru göçtükten sonra yaşıyoruz aslında.
Evet arkadaşlar, e, sözünü bölüyorum.
E, hı hı.
Şimdi bu bastonu yaparken bir şeyi yerini değiştirmişler. Normalde benim elimdeki bastonu beşe katladığımda, şu anda mevcut kendim şahsımda kullandığım bastonu beşe katladığımda, yani tamamen katlı hale getirdiğimde tutma uçla e, bastonun yerde sürünen ucu, teker ucu ya da silindir ya da portakal aynı yere geliyor.
Teker ucu aynı yere geliyordu.
Yalnız bu bastonda bunu değiştirmişler arkadaşlar. Tuttuğunuz uçla e, yerde sürünen ucu farklı yerlerde duruyor.
Bir aşağı bir yukarı bakıyor.
Biri aşağıda duruyor, biri yukarıda duruyor. Şöyle Merveciğim sana bir uzatayım. Bir sen de bir incele.
Gördüğün gibi aynı yerde değil.
Bu çok önemli. Çünkü diğer türlü hijyenik değil gerçekten.
Evet, e, bu şekilde evet çok daha güzel bir dizayn olmuş.
Fark ettin mi?
E, hoş duruyor. Yani bakayım şöyle bir. Evet. Bir aşağıya bir yukarıya bakıyor.
İkisi de farklı uçlarda. Biri, biri diğer uçta, biri diğer uçta olmuş.
Doğru. Aynen öyle olmuş ve bence e, bastonda, yani bu bastonun dizaynı için söylüyorum. Birincisi, en birincisi bu özelliği, ayrı taraflara bakması. Bir ikincisi de o yaylı sistem, hani e, karnınızdan bir baskı yapıldığı zaman çukura girdiğinizde içine göçme e, durumu bence çok güzel olmuş. Ama dediğim gibi tutuş kısmı sanki bir tık daha e, kalınlaştığı için kavrama konusunda belki bayanlar için söylüyorum, belki erkekler için sıkıntı olmaz ama bayanlar için belki bir tık daha zor olabilir diye düşünüyorum.
Ama bence en kritik iki mevzuya bir çözüm üretmişler. E, bu da çok kıymetli bir şey.
Evet.
E, çünkü mesela bu uçlarla ilgili dediğim az önce de söyledim. E, tuttuğumuz uçla e, yerde sürünen silindir ucun aynı yere denk geliyor olması katladığımızda. Ya yolda yürüyorsunuz, bir çamurdan geçiyorsunuz. Sonra bastonu katlıyorsunuz. O çamura bulaşmış olan e, teker tuttuğunuz yere denk geliyor. Yani o baston ne kadar hijyenik olabilir? E, bu, bunu sorgulatıyordu. Bununla ilgili bir değişiklik yapmaları bence çok makul olmuş. E, gayet güzel yani açıkçası.
Hı hı.
Bence güzel. Bu arada ürünün de yine beş Ocak tarihin, tarihi itibariyle fiyatı şu anda dört bin iki yüz kırk T L arkadaşlar. Onun da bilgisini vermiş olalım.
Evet, ne yapıyoruz?
Haydi arkadaşlar, sokaklar, caddeler bizi bekliyor.
Sokaklar bizi bekler.
Görüşmek üzere. Merhabalar arkadaşlar, herkese. Şimdi sizler için e, Beyt'in bizlere, sizlere tanıtmak için gönderdiğimiz e, Kanada tipi baston, Kanada Graft e, Premium bastonunu ben öyle diyorum. Tanıtmak için bu e, videoyu çekiyorum. Bu ses kaydını sizler için çekiyorum. Daha önceden e, bu açılımını, paket açılımını yapmıştık. Ve dışarıda deneyimlemek için e, sizlere dışarı çıkacağımı söylemiştim. Şimdi onlar için, onu bastonu kullanmak için dışarıdayım şu anda. E, kaydı size Samsun Bafra'dan çekiyorum arkadaşlar. Bu kayıt esnasında e, bir müdahale duyarsanız, e, biliyorsunuz malum e, insanlar e, bir görme engelliye yardımcı olmak istediklerinde biraz bazen aşırı heyecanlı olabiliyorlar. Bir müdahale duyarsanız şimdiden kusura bakmayın. Bir de e, bulunduğum yerde altyapı çalışması var. Saski e, altyapı yenilemesi yapıyor. O yüzden e, bazen ani duraksamalarım, e, kelimeleri kesmişliğim olabilir. Çünkü o ara yolda e, şey yapıyor olabilirim. Bir çukura denk gelmiş ve çevresinden dolanmaya çalışıyor olabilirim.
Şimdiden o tür aksaklıklar için sizlerden özür diliyoruz. Arkadaşlar, elimizde şu anda az önce bahsettiğim gibi Graft Kanada bastonu var. Bu yeni tasarımla yapılan bir baston. Yani e, baston bir yere takıldığında karnımıza saplanmasın diye küçük bir yayımsı bir e, sistem kullanılan, e, bir yere takıldığında doğrudan canımızı yakmasın diye e, kullanılan bir, yapılan bir sistemde bir baston kullanıyorum. Oldukça güzel. E, baston oldukça iyi gidiyor. Sizlerle kısa bir yolculuk yapacağız. Dediğim gibi bastonu, baston kullanma yöntemine gelirsek de bastonu üstünde silindir uç takılı ve e, onun dönmesi yardımıyla kullanıyoruz. Bu şekilde kullanıyorum. Şu anda evet, bir direğe denk geldik. Tık sesini duydunuz. Evet arkadaşlar, bu videonun altına aslında videoyu izleyenler için şunu yaparsanız çok güzel olur. Beni çok mutlu edersiniz. Hangi uç, hangi uç, hangi tip uç bastonları kullanıyorsunuz? Yani silindir uçlu bir baston mu kullanıyorsunuz? Ee, portakal uçlu ya da kimileri ona dünya diyor, öyle diyenleri de duydum. O tür bir uç mu kullanıyorsunuz? Bunu da videoyu izledikten sonra altına yorum olarak yazarsanız güzel olur. Sizce hangi baston ucu daha yararlı? Hangisi sizin için daha avantajlı ya da dezavantajlı? Bunları videonun altına yorum olarak bırakırsanız güzel bir etkileşim kurmuş oluruz. Ben mesela kendim şahıs olarak, şahsım olarak e, silindir uçlu bastonları daha çok seviyorum. Daha rahat geliyor. E, çünkü portakal uçlu bastonların bastonu biraz daha ağırlaştırdığını düşünüyorum. Evet, o zaman zaman o bastonu da kullanıyorum. Birazdan bir portakal uçlu baston ucu takacağız mesela. Ee, ama onun şöyle avantajları var tabii. Portakal ucun avantajı olduğunu düşünüyorum. Şimdi benim yaşadığım bölge özellikle kaldırımları biraz eski ve doğal olarak e, çok fazla e, delikler var. Taşlar ayrık. Mesela bu silindir uçlu bir bastonla burada yürüdüğünüzde e, sıkıntı yaşıyoruz. Neden? Çünkü E, silindir uçlu baston ucu biraz daha ince olduğu için buradaki deliklerin içine girmesi çok fazla giriyor ve e, çok fazla hepimizin başından geçen karna, böbreklere saplanma yaşıyoruz. Ama portakal uçlu bir baston kullandığınızda ise şeklinden ötürü o tür e, şeylerin, boşlukların içine daha az giriyor. Bir saniye. Küçük bir sokak arası geçiyoruz.
Acele etme, acele etme. Heh, tamam şimdi oldu.
Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
Rica ederim.
Bir beyefendi sokak arasından bir araç geliyordu. Bizlere yardımcı oldu ve karşıdan karşıya geçirdi. Ee, nerede kalmıştık? Evet. Ee, şeyden bahsediyorduk. Portakal uçlu bastonun avantajından bahsediyorduk. Dediğim gibi bu deliklere girmemesi bizim için bir avantaj. Çok büyük bir avantaj olduğunu düşünüyorum aynı zamanda. Ama dediğim gibi kendim tercihim benim silindir uçlu bastonlardan biraz daha hafif olması. Bilmiyorum, yönlendirmesi daha kolay geliyor bana. Daha rahat ediyorum. Belki eski alışkanlıklardan dolayı. Mesela benim eşim silindir uçlu baston kullanamaz. O hemen baston değiştirdiğinde hemen tekerlek şey portakal uçlu bir baston ister. Portakal ucunun takılmasını ister. Evet arkadaşlar. Baston oldukça rahat. Bir direk sesi daha. Şimdi buradan tekrar bir karşıdan karşıya geçeceğiz. Şöyle bastonumuzu kaldıralım ve bir aracın bize yol vermesiyle beraber karşıdan karşıya geçelim. Evet. Buralar biraz şey olduğu için, e, yollar kötü olduğu için, kaldırımlar yeniden yapıldığı için kaldırımlarda kalkan yerler var. Çukurlar var. Maalesef biraz yürümekte zorlanabiliyoruz. Şimdi ilerleyen şurada küçük bir ara var. Orada bir baston ucu değiştirelim. Evet. Şurada duralım. Kenarda. Şimdi arkadaşlar evde anlatmıştım. E, paketin açılımında baston ucu değiştirmeyi sizlere. Bastonun ucunu hemen iki dakika değiştiriyorum. Lastiği tekerin ucundan tuttum. Alt kısımdan çektim. Kancasından çıkardım. Bir yandan lastiği tutuyorum içeri geçmesin diye. Ve silindir ucumu da kancadan geçirdim. Şimdi yolumuza devam edebiliriz. Şu andaki yürüdüğüm bölgede daha çok e, bu portakal uca geçmek istedim. Çünkü bu bölge daha kötü bir bölge.
Şöyle, e, kaldırımları oldukça eski. E, çoğu yerinde çizgi yok. Belli başlı yeni yapılan binaların önünü yeniden yaparken kaldırımla çizgi koymuşlar. Onun dışında herhangi bir çizgi yok. Bu yüzden buranın kaldırımlarının arasında taşlar var. Ya bastonu sarkaç yöntemi oluyordu galiba. Önce sol sonra sağ, işte bir sağ bir sola böyle çıt çıt vurduğumuz yöntem. Bir diğeri ise işte bu yerde dönme mekanizması sayesinde sürüdüğümüz yöntem. Burada portakal ucun faydası oldukça fazla oluyor. Bastonun takılma şansı çok olmuyor. Çok güzel bir şekilde rahat rahat yürüme şansını elverişli sahip oluyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan da bir karşıdan karşıya geçme caddeye geçiyoruz. Evet, araç olmadığı için rahat rahat karşıdan karşıya geçtik. Kanalımızı takip edip videoları beğenip abone olursanız ve yorum yaparsanız özellikle çok seviniriz. Çok mutlu oluruz. Çünkü biliyorsunuz YouTube kanalları e, izlenme ve abonelik, ne kadar çok aboneniz, ne kadar çok izlenmeniz olursa o şekilde büyüyen bir sistem, e, bir yapı. Bizler e, elimizden geldiğince kendi yaşadığımız e, sorunlara bulduğumuz erişilebilir çözümleri anlatarak bunları e, sizlere işte benzer şeyleri yaşamayın, benzer problemleri yaşamayın diye sizlere bunları anlatarak e, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ne kadar çok abonemiz ve ne kadar çok beğenimiz ve izlenmemiz olursa daha geniş bir kitlelere e, ulaşma şansını elde ederiz. Yani şöyle, siz videoyu ne kadar çok izlerseniz ya da ne kadar çok beğeni olursa bir videoda, bu videoda keşfet alanına düşmesi o kadar güzel olur. Keşfete düştüğünde ise siz izledikten sonra ve beğendikten sonra işte bir belli bir izleme ve beğeni sayısına ulaştıktan sonra bu videoyu sizin hiç tanımadığınız, denk gelmediğiniz bir görme engellinin de izlenmesi, izlemesine yardımcı olmuş olursunuz. Bunu dikkate alın. Benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.